Merhabalar herkese. sekiz dokuz günlük bir aradan sonra yeni bir video ile tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu inekler size yabancı gelmiştir mutlaka. Çünkü bize de yabancı zaten. Biz Karabük'ten geliyoruz. Biraz alışveriş yaptık. Çimento, e, demir falan aldık. Market alışverişi yaptık. Yolda gelirken bu güzelliklere rastladık. Hemen bir çekelim dedik. Bunlar bizim değil tabii ki. Sahiplerini de bilmiyoruz. Böyle sahibi bırakmış bunları burada. Bunlar kendileri otluyorlar. Tabii yaklaşmaya korkuyoruz biz bunlara. Huylarını bilmiyoruz çünkü bizimkiler gibi sakin midir değil midir? O yüzden en yakın bu kadar uzaklıktan çekiyorum. Bunların hepsi dana herhalde değil mi Muhammed?
Evet tamam.
Şu yatan ne onu bilmiyoruz. Ah evet, o da, o da danaymış.
O da da
Satılık dana var mı acaba aranızda? Bilseydik sahibinizle konuşurduk. Biz dana arıyoruz çünkü. Muhammed alsan hangisini alırdın?
şu sarı olan.
Sen sarıya takıldın değil mi? Simental mi oluyor o?
Evet, kırma ama galiba.
Kırmızı mı?
Gerçi kirpikleri beyaz, orijinal de olabilir.
Evet ama hepsi de çok güzel değil mi? Bunlar da bir tatlı. Neyse biz yolumuza devam edelim. Arabayı kenara bir yere park ettik ama geçişe engel olmayalım. Biz yolda giderken daha büyük bir inek sürüsüne rastladık.
Tamam, var. Nuri
Gamber, Gamber var orada.
Bayağı çok güzeller ama. Maşallah.
Üstte Muhammed abi var.
Üç tane de köpekleri var. Onlar bizimkilere göre daha sakinler.
Peki öldü ya, öldü.
Bizimkiler ısırmasalar da
Onda var mı
Hala
bayağı bir
herhalde?
bir hayvan.
havlayıp insanları korkutuyorlar.
Komple inek mi bunlar abi?
Ne oldu?
Hep ineği, danalar da var.
Yabancı mı geldim ben sana? Bir şey yapar mı acaba?
Evet. Bizde de hep simental. Gerçi simental.
Evet.
Ya bizde dana var da yaşı tutmuyor. Bir yaşında. Ya seneye tam olmuyor kurban.
Satılık dana yokmuş herhalde değil mi?
Yani yok.
Yok, satılık danamız yok.
Tamam.
Kendimiz satıyoruz çünkü.
Evet.
Kurbanlığı kendimiz yapıyoruz.
Evet anladım. Siz burada mı? Yani Ovacık'ta falan mı? Nere, neredesiniz?
Yok, burası Safranbolu, Çavuşlar Köyü, Köprübaşı.
E, Çavuşlar Köyü. Tamam anladım.
Çavuşlar.
Evet.
Bu gördüğün ekinleri de havale komple ben kendim ektim. Benden başka bir şey yok.
Evet. Burası Safranbolu'ya bağlı oluyor değil mi?
Bunlarla ne kadar
Anlamadım.
Safranbolu'ya bağlı oluyor değil mi burası?
Burası Safranbolu'ya bağlı.
Evet.
Karşı taraf Ovacık'a bağlı, öbür taraf Karabük'e bağlı.
Sanki. Hı hı.
Bu ara Safranbolu'ya bağlı.
Anladım. Evet.
Çavuşlar Köyü.
Evet. Bu inekler hep sizin mi yoksa siz bakıyor musunuz sadece?
Bizim, kendimizin.
Kendinizin, evet.
Kendimizin.
Ne kadar geliyor abi mesela?
Ya, Çocuk evleri servis yapıyor. Oğlum.
Biz de öyle yapıyoruz.
Evleri servis yapıyor, satıyor. Ben şimdi tam net kaç kilo oldu bilmiyorum ama inekler
Toplamda kaç tane ineğiniz var sizin? Yani inek, dana hepsi toplamda.
otuz beş tane var.
Kaç tane?
otuz beş tane çıkardık.
otuz beş tane.
Doğurlar bir tane e, otuz altı oldu.
Evet, iyi maşallah.
Nasıl?
Abi şu at mı eşek mi?
Hayırlı olsun hepsi de.
Eşek. Eşek mi? Bembeyaz ya.
Aa, onu da bir görmek istiyorum ben. Ne tarafta görmedim onu.
Vallahi. Bak şurada çamın orada.
Öyle mi?
Onu, onu niye bir araştır bakalım.
Onu biz...
Hayvanın içinde niye sararlar onu? Bir
Vallahi.
Neden acaba?
araştır da öğren bakalım.
Bilmiyorum. Ciddi yol mudur diyor.
Yabanda yaşıyorsun bak. Kurdun ayının ilk tercih edeceği şey o eşektir.
Eşek mi?
Eşeğe saldırır. Onun eti daha lezzetliymiş.
He, onu öne sürüyorsunuz yani.
Öyle sürmüyoruz. Hayvanlarla beraber geziyoruz.
Evet. <laughs>
O çok iyi ya.
Ama
Peki bir...
Bembeyaz.
kendini dağda da doğada da saldırıya uğrayıp da kendini en iyi savunan hayvan eşek.
Anladım. Kendini koruyabildiği için değil mi? Bunların arasında.
Kendini korur.
Peki ben onu yakından çeksem zarar verir mi?
Yok.
Bir şey yapar mı?
Yok, hiçbir şey yapmaz.
Tamam. Onun yanına bir gidelim mi Muhammed?
Yakalayabilirsen çekersin.
Tamam gideriz birazdan.
Tamam.
Şuradan inebilirsin aslında.
Tamam.
Orada bak yabanıyor.
Evet, bizim pekmeze benzeyen biri var burada. Aa, evet, eşek de burada. Biz bu eşeği birkaç defa yolda giderken görmüştük. Çok istemiştim onunla bir çekim yapmayı. Bugüne nasip oldu.
Ha, onun için.
Merhaba. Nasılsın bakalım? Sen sakin misin? Evet, çok şükür sakin bir hayvan. Ben böyle hayvanlara hiç bu kadar yaklaşabileceğimi tahmin etmezdim. Kendime bile şaşırıyorum şu anda. Bir tane daha pekmez var burada. Burada pekmezler çoğunlukta galiba. Bir tane de süt oğlana benzeyen buldum.
Ne aylık yemin ederim sesi var
Tam şuradaki bizim mokaya benziyor.
çok çok rahat tutuyor.
Arka çok, arka çok sağlam.
Aynen.
Yani.
Bunların isimleri var mı?
Hepsinin ismi var.
Var değil mi? Bizimkilerin de.
Bu, bu gül, o güneş.
Evet. Aa, Güneş benim torunumun ismi.
Evet.
Benim Güneş kızım var.
Hepsinin ismi var.
Bizimkilerin de hepsinin ismi var.
Hepsini biliyor musun abi böyle?
on bir tane bizim de.
Tabii ben biliyorum.
Allah Allah. Mesela şu.
Sakar.
Hmm.
Benim anam benekli der ona, ben sakar derim.
<laughs>
Sakar derim.
Evet. Bana da şaşırıyorlar. Bizim on bir tane, tabii daha fazlaydı. üç tanesi bu sene kurbanda gitti. Hepsinin adını nasıl biliyorsun diye. Yani biliniyor.
Hepsi bilinir ya.
Mutlaka biliniyor.
Bak şimdi insanların adını bildiğin gibi hayvanların adını da bilirsin.
Evet.
Genellikle büyükler koca kız, işte bilmem sarı kız, kara kız, o şekilde konuşuyorlar da.
Yok, yok, şu, şu koca şey, koca şey kibariye bak mesela. O kibarımdır böyle.
He.
İnsanın eline geliyor, şeye geliyor, kibardır.
Evet. Zaten onlar sakin oluyorlar ya, şey olarak, yapı olarak da.
Öbürkü aklıdır. Onun adı eğri mesela, yatıyor orada. Boynu zinciri.
Evet.
Onun yanındaki yakışıklı.
Maşallah hepsi de çok güzel.
Senin dediğin o sarı gri olan şey, koca göz.
Hmm.
<laughs> Muhammed, gidelim mi artık?
Gidelim.
Geç kalmayalım.
Senin köpekler yine iyi abi. Bizim köpekler geçen birinin köpeğini tutmuş bizim kanka. Fırlatmış atmış, beli kırılmış almışlar. Köpeğin bunlar vallahi öyle.
Ya yabancı yabancı köpeği yakaladım, bu da yaparım da.
<laughs> Hmm. Vallahi.
Abi,
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
hiç de gidiyor. Sağ ol.
Kolay gelsin size.
Size de kolay gelsin.
Sağ olun. Yolda karşılaştığımız danalar ve inekler de maşallah çok güzellerdi. Ee, bizim geldiğimizde bizim yavrularımız da dışarıdalardı. Eşim ve oğlum onları bağladılar. Yemlerini verdiler. Birazdan inekler ve danalar da dışarıdan gelecekler. Oğlum onları almaya gitti. Ee, bir de çimento ve demiri ne için aldığımızı birazdan göstereceğim. Şimdi eşimin yanına gideceğim ben. Eşim yine büyük bir işe kalkıştı. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sen ne yaptığını anlatmak ister misin?
Ne yapıyorum? Şimdi samanlığın geçen sene altına su gitti. Nereden baksan otuz balya samanımız çürüdü. Hem bunun etrafını çevireyim dedim. Geçen sene de aynı zamanda yedi tane falan buzağımız olmuştu.
Hı hı.
Onlar küçükken idare ediyorduk. Fakat hepsi büyüdü. E, yerlerine sığmıyor.
Evet.
E, şimdi biz de elimizden çıkartmak istemiyoruz. E, bunları, bunun için dedi ki samanların önüne üç dört tane hayvan sığacak kadar küçük bir ahır yapalım. Yapayım.
Evet. Kaç tanelik olacak tahmini?
Yani tahminimce dört tane büyükler için dört tane rahat olacak. dört tane, beş olur mu bilmiyorum da dört tane olur diye düşünüyorum.
Evet.
E buraya, buraya bir ahır yapalım. Hem samanlığın da etrafını böyle çevireyim, çepeçevre içine su girmesin.
Evet.
Ee, öyle bir başlangıç yaptım. Taş dö- döşüyorum. Üzerine beton atacağım. Ee, sonra tuğla örüp yani bir dört hayvanlı falan bir ahır yapacağım. Buranın etrafında komple çevirmek istiyorum ki yine samanlarımız zayi olmasın.
Evet.
Ee, yine büyük bir işe girdik. Bakalım ne kadar sürecek bilmiyoruz.
Evet. Birkaç gündür.
Kışa kadar ya yetiştirebilirsek bizim için başarı yani.
Evet. Birkaç gündür bu taşları taşıyorsunuz, getiriyorsunuz Muhammed'le birlikte.
Evet. Bu dördüncü gün olması lazım. Dört günden beri uğraşıyoruz böyle.
Evet.
Yani belki beton atmasıyla beraber bize bir on günümüze mal olur.
Evet. Bugün biz biraz demir aldık, biraz da çimento aldık Muhammed'le birlikte.
Belki, belki.
Evet, o şekilde işte.
Artık bir daha gidişimizde yine tekrar tekrar alacağız. Tuğlayı falan e, arabayla getirmeyiz herhalde, değil mi?
Tabii tabii. Tuğlayı hep birlikte e, kumla beraber getireceğim.
Normal kamyonla gelecek, değil mi?
Tek kamyonla gelecek. Yani fazla nakliye parası vermek istemiyorum. Çünkü burası uzak bir mesafe. En az iki bin lira, üç bin lira nakliye parası isterler. Malzemeden hariç.
Evet.
O yüzden ikisini birden getireyim. Hem tuğla hem kum.
Hı hı.
Bir seferde atayım istiyorum yani.
Evet. Çimentoyu biz alıp götüreceğiz değil mi gidip geldikçe?
Yani çimentoyu gelip giderken işte bugün altı, altı tane yirmi beşlik getirdik.
Evet.
Bir iki gün sonra gittiğimizde tekrar bir altı tane daha getiririm. Yani nereden baksan bir on tane çimento olursa bu, bu alanı yaparız gibime geliyor.
Evet.
Yani öyle işte başladık. Bu da mecburiyetten başlıyoruz. Yani yoksa ki hayvanları koyacağımız yerimiz yok.
Peki betonu atarken burayı nasıl koruyacağız?
E, betonu akşam atacağız.
Yani burada
Artık elimizden geldiğince buraya yaklaştırmamaya çalışacağız.
evet, sabahları çıkarırken bekleyeceğiz mecbur değil mi burada onlar buraya yanaşmasınlar diye.
Tabii buraya girmemesi için uğraşacağız yani. Öyle bir
Çünkü yani kamerada biraz küçük görünüyor ama kaça kaç burası?
altıya dört gibi.
altıya dört, evet.
Yani ahır altıya dört gibi olacak.
Evet.
Yani mecburuz yani yapmak zorunda kaldık.
Bizim kızlar geliyorlar herhalde. Sesleri gelmeye başladı.
Şimdi kışın nasip olsa yine iki üç tane daha buzağımız olursa, yani yaz gelmeden hayvanları dışarı çıkartmadan, o zaman hepten koyacak yerimiz yok.
Evet.
Yani hayvanları, e, ineklerimizi, buzağlarımızı falan e, koyacak yerimiz yok. Üst üste koyacak halimiz de yok. Yan yana koysak eziyorlar.
Hı hı.
Mutlaka yani böyle bir şey yapmak zorunda kaldık.
Evet. Bakıyorum kızlar geliyor. Süt olanla kadayıf en önde. Büyük oğluşlar da artık odalarına girdiler. Eşim onları bağladı. Yemlerini de verdi. Süt olan Muka'ya sevgi gösteriyor. Yonca Hanım da büyüyor böyle. Dışarıda o kadar hızlı koşuyor ki Yonca. Diğerleri ona yetişemiyorlar. O kadar hızlı koşuyor. Anneler de bağlandı. Ve çikolata. Çikolatanın da hayranları var. Çikolatayı göstermezsek olmaz.
Şimdi eşim kaldığı yerden devam ediyor. Betona ne zaman başlayacaksın? Bu akşam mı?
Yok, bu akşam değil. Birkaç gün daha sürer bu. Tamamen düzeltesiye kadar. Eksik var.
Öyle mi?
Tabii eksikleri var.
O zaman kaç araba daha gelecek? Taş?
Yani arabamla, kendi arabamla götürüyorum. En az üç dört defa daha gelmesi lazım.
Hı hı.
Yani şu anda eksikleri var. Onu da yapacağız yani. Nasıl olsa başladık, bu işi bitecek.
Evet.
Mecbur yani.
O zaman sana kolay gelsin.
Başladım mıydı bitirmemiz gerekiyor.
Ben yemek hazırlamaya gideceğim.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
E, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Herkese iyi akşamlar, iyi seyirler.
İyi, iyi akşamlar.